Evet sevgili öğrenciler, bugünkü konumuz aile. Bugün size aile kavramını anlatacağım. İlk önce aileden başlayalım. Aile. El şu şekilde birini birinin üstüne koyuyoruz. Aile. Anne, anne, baba. Elini bu şekilde bu sefer karşı tarafa atıyoruz. Abi, abi. Para, iki parmağı birleştiriyoruz. Abla, abla. Elimizi böyle yapıyoruz. Kardeş. Böyle yapanlar da var. Kardeş. Erkek, kardeş. Kız, kardeş. Çocuk, çocuk. Teyze. Elimiz bu şekilde olacak. Teyze. Yalnız elimizin içi mutlaka yüzümüze bakacak şekilde olacak. Teyze. Sadece bir parmakla enişte, enişte, hala, amca. Dayının iki tane gösterimi var. Bir bu şekilde yapılıyor. Dayı. Bir de şöyle. Bu aynı zamanda kabadayı demek. Dayı. Dayı. Kuzen. Akraba. Kuzen yaptığımız zaman ilk önce K harfini yapıyoruz. Sonra akraba terimini yapıyoruz. K artı akraba. Nişanlanmak. Evlilik. Bu şekilde olunca açtığımız zaman da boşanmak oluyor. Boşanmak. Boşanmak. Baldız. Baldız. Bu aynı zamanda bal demek. Baldız. Anne, anne. Anne, annenin iki tane gösterimi, gösterimi var. Bir, anne işaretini yapıp anne anneye diyoruz. Anne, anne. Sadece anne, anne yapanlar da var. Aynı zamanda babaanne, dede, arkadaş, dost. Kendinize iyi bakıyorsunuz. Sağlıklı olmak için lütfen evde kalın.